İstanbul Esenyurt Üniversitesi yerel yönetim desteğini arkasına alarak iki bin on beş Ö S Y S maratonunda adından en çok söz ettiren üniversitelerden oldu. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Yardımcısı Emin Batmazoğlu ve Mütevelli Heyet Üyeleri Profesör Doktor Recep Hayri Eren'le Orhan Özyurt, ilk yerleştirme döneminde hayallerine kavuşamayan adaylara ek tercih önerisinde bulundu. Emin Batmazoğlu, Esenyurt'un dinamizminden ve nüfusundan etkilenen genç bir üniversite olduklarını söyledi.
İçinde bulunduğumuz e, ilçenin dinamizminden, gençliğinden, genç nüfusundan e, etkilenen e, genç bir üniversite. Yakın gelecekte inşallah e, kendimize ait e, kamu kurumu olan e, belediyemizin, belediye başkanımızın üniversiteye tahsis ettiği arsa üzerinde çok özgün bir mimariyle bir kampüs öngörüyoruz. Çocukların eğitim öğretime en hızlı ailelerinden ayrılmadan, metropolden ayrılmadan, İstanbul'dan ayrılmadan bulundukları yerlerde eğitim alabilmesiyle alakalı bir girişimimiz oldu. Ee, gerek e, Yükseköğretim Kurumu, gerekse ilgili bakanlık ve en önemlisi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın olağanüstü desteğiyle bu ilçe, bu belde üniversitesine kavuştu.
Batmazoğlu, Türkiye'nin sanayide, turizmde ve eğitimde kat ettiği mesafeye katkı sağladıklarını belirtti.
Yurt dışında Türkiye'yi temsil eden, burada eğittiği öğrencilerle hem İslam alemine, hem yakın coğrafyamıza, hem uzak coğrafyamıza eğitim yoluyla hizmet etmek istiyoruz. Türkiye'nin geldiği aşamada sadece sözden ibaret gelişme olmadığını, sanayisinde, turizminde, eğitiminde kat ettiği mesafenin bize ait olan kısmıyla alakalı gelişmelerde bulunmak istiyoruz.
Profesör Doktor Recep Hayri Eren, vakıf kültürünün İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nde yaşatıldığını söyledi.
Vakıf kültürü yaşıyor. Yani zaten vakfetmeye dayalı. Yani siz vakfettiğiniz zaman bütün varlığı, siz o şeyden e, daha bir beklentiniz olmaz. Sadece vakfın ana umdeleri, ana gayesi nedir? Eğitim, öğretim, gençliği geleceğe hazırlamak. Kar amaçlı değil de hizmete yönelik bir şey. Şimdi bir üniversite, vakıf üniversitesi kurulurken e, bir devlet üniversitesi tarafından hamilik isteniyor. Yani herhangi bir üniversitenin ileriki hayatında vakıf üniversitesinin herhangi bir şey olduğu zaman, herhangi bir aksilik, düzensizlik olduğu zaman vakıf hami üniversitenin vakfın bütün devamını sağlaması, vakıftaki hizmetlerin sürdürülmesi için. Esenyurt'un isminden, ismiyle müsemma olan üniversitesi belediyesinden de yerel yönetimden de büyük destek görüyordu. Yerele çok hitap eden bir üniversite.
Bu çevrede büyük bir sanayi alanı var. Yerleşim nüfusu, yerleşik nüfus gittikçe artıyor. Gerek ticari piyasalar, gerek sanayi, sinayi piyasalar sürekli uygulama ayağı olan diplomalılar istiyor. Biz de burada yüksekokulda, Esenyurt'taki yüksekokulumuzda bu ayağı da gerçekleştirdiğimiz için mezun olan öğrenciler ticari alanların, sanayi alanların ihtiyacını göreceği için istihdam imkanı da olacak.
İstanbul'daki en iyi üniversite binalarından birine sahip olduklarını söyleyen Orhan Özyurt ise mezunlarının iş bulma sıkıntısı olmayacağını ifade etti.
Yeni bir e, üniversiteyiz. Buna rağmen e, binamız e, mevcut üniversiteler içerisinde belki de üniversite olarak düzenlenmiş en iyi yerleşkelerden bir tanesi. E, öğrencilerimize şu anda aşağı yukarı on sekiz bin metrekare tamamen üniversiteye, dershanelerine, e, laboratuvarlarına göre dizayn edilerek yapılmış sıfır bir bina. Binamızın hemen bitişinde yetmiş dört bin metrekare çok gelişmiş bir park var. Recep Tayyip Erdoğan Parkı. Ee, İstanbul'da çok nadir e, üniversitede e, sahip olduğu fiziki bir e, yapıya sahibiz. E, Türkiye'deki en zengin mineralli e, termal su bölgemizde, ilçemizde çıkıyor. Bunun için bizim e, Sağlık Bilimleri Fakültemizde oldukça iddialıyız. Arkadaşlarımız burayı mutlaka tercih etsinler. Bölgemiz e, inşaata çok açık bir e, ilçe. İstanbul'daki en büyük inşaat sektörünün faaliyet gösterdiği bir ilçe. İlçemiz Türkiye'deki on ikinci büyük ilçe, İstanbul'un dördüncü büyük ilçesi. Aşağı yukarı yedi yüz elli bine yakın nüfusumuz var. İnşaat sektöründe ve sağlıkta bizim öğrencilerimizin iş bulma diye bir kaygısı olmayacak. Diğer bölümlerde de böyle ama bu iki bölüm şu anda fiili olarak, aktif olarak hizmette.
Şey yaparak çekelim. Evet.